Evet, herkese merhabalar sevgili dostlar. Bugün yine gece suyundayız. Sadece balık kanalından Suat abim de var yanımda.
Herkese merhaba dostlar.
Gece yine su üstüyle bir levrek peşinde koşturuyoruz arkadaşlar. Bakalım bir şeyler denk gelecek mi gelmeyecek mi? Biraz verimsiz, sular çok çekik ama bugün bu ara olsun, yine nasibimiz, nasibimizin peşindeyiz diyelim. Birkaç tane vuruş aldık ama pek öyle verimli değil. Bakalım inşallah kısmetse bir şeyler denk gelir diyelim. Hadi bakalım.
Balık verimsiz arkadaşlar. Sizler için gece gündüz video üretmeye çalışıyoruz ama Cenab-ı Allah'ın işine karışılmaz. Hikmetinden sual olunmaz derler Ahmet.
Aynen öyle abi.
Bugün yoksa yarın.
Aha vurdu. Evet sevgili dostlar, bir vuruş da aldım.
Geldi.
Oo yine vurdu. Of.
İyi balık lan.
İyi güzel balık. Hadi oğlum hadi. Aa, hala arkasında hala. Evet arkadaşlar. Of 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 of. Evet arkadaşlar. Üç kere vurdu.
Ahmet uzatmadır Ahmet. <laughs>
Üç kere vurdu. Üç kere. Evet arkadaşlar, videoyu açtım. Üst üste üç kere ya. Iskaladı. Gece de tabii bu kötülük var.
Çok güzel ama.
Aynen aynen keyifli oluyor. Ama ıskalıyor. Çok ıskalıyor.
<laughs> Ahmet megabası çıkarıyorum, beni yakıyor.
Abi ne yapalım ya. Of. Evet aha sahteyi nereye fırlattı? Arkadaşlar çok güzel balık. Sahteyi fırlattı attı ya. Rahat iki metre üç metre sahte ileri gitti.
Aynen.
Ona rağmen yine ıskaladı. Yine ıskaladı. Hadi oğlum, çıldırttık balıkları arkadaşlar geceleyin. Balıklar çıldırdı şu anda.
Çok güzel vuruyor.
Abi şeyi taksana.
İyi.
Sen bilirsin.
İyi bu.
River'ı taksana.
Taktım da şeffaf oldu.
Abi sende onun şeyi var, rengi var. Kobra rengi var.
Yok kobra yok şu an.
Aha yine arkasında. Evet arkadaşlar yine arkasında. Oo. Evet üç atıştır vuruyor arkadaşlar ama alamadık da. Güzel bir aksiyon çıkacak herhalde yine bize. Kamerayı açmamı mı bekliyorlarmış abi?
İyi lan.
Vallahi.
Dur o ya. Dediğin gibi takan bakalım ya.
Abi tak sen bilirsin, devam ettir. Bak şu anda bindirecek o sahteye. Aha. Evet arkadaşlar her atışta. Her atışta su üstüne vuruş var şu anda. Ama ıskalıyor. Çok yavaş çekiyorum. Ona rağmen ıskalıyor arkadaşlar. Sahteyi biraz önce bayağı bir ileri fırlattı hayvan.
Of, yine vurdu. Evet arkadaşlar, gene vurdu.
Hadi gari Ahmet, yapıştır bir tane de serinleyelim var.
Abi alacağım inşallah ya. Ama baksana ıskalıyor ya.
Olur olur olur.
Alacak ama olacak. Sardı. Sardı şu anda. Her atışta var vuruş. Aa.
Sen bilirsin.
Aldım. Evet arkadaşlar aldım.
Çok güzel.
Aldım. Oo, güzel balık. Güzel balık. Evet sevgili dostlar, şu anda aldım.
Yardıma ihtiyacım var. Oo Ahmet önde var.
Abi gerek yok şu anlık, aldı. Kaçtır ıskalıyor arkadaşlar. Güzel. Of, kiloluk bir tane aldım. Çok güzel boy arkadaşlar. Çok güzel boy. Suat abi güzel boy.
Geldim bebeğim.
Geldi. Abi. Ben kaldırırım ya.
İyi de Getir bana.
Sıkıntı. Lider kısa, biraz dikkat etmek lazım.
Tamam. Bir.
Kaldır abi.
İki. Üç.
Oha.
Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, harika boy.
Oh, kilo.
Kilo. Kilo üstü hatta.
Hatta aynen kilo üstü.
Evet. Bir kameraya göstermek lazım abi bu paşayı.
Hemen geliyorum bebeğim. Grip vereyim mi?
Aa. Yok yok, elimle tuttum abi.
Gribe gerek var mı?
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Yani inanmayanlar varsa şöyle su üstüyle aldım balığı.
Aynen. Mega bass arkadaşlar.
Dur kameramın açını da ayarlayayım. Evet arkadaşlar, hayvan gerçekten kiloya yakın. Güzel bir şey. Tabii ben bu iğne sahtelerde tekli iğne kullanıyorum arkadaşlar, çarpma yerine.
Dur abi, kendini bir güven al. Ver bana balığı. Sen anlat. Ben Ahmet gibi düşünün arkadaşlar beni.
<laughs> Evet arkadaşlar, su üstüyle.
<laughs> Tamam mı? Şöyle gösterelim.
Aynen, çok güzel boy. Hayvanda yumurta yok arkadaşlar.
Aynen yumurta yapmış. Dur dur lan.
Yumurtayı atmış hayvan.
Lan dur.
Alıkoyacağız biz bu balığı. Güzel boy. Ee, gerçekten de başarılı boy. Diyecek başka bir laf var mı abi buna?
Kardeşim on numarasın.
Evet abi. Ama kaç kere kaç kere vurdu?
Yapıyorsun bu sporu. Çok güzel vurdu.
Kaç kere vurdu?
Müthiş aksiyon anları var arkadaşlar.
Abi devam edelim. Devam edelim. Daha da alacağız bunu inşallah.
Devam. Dur bir.
Evet arkadaşlar. Güzel kiloluk bir boy aldık. Avımıza devam ediyoruz. Ama üç kere vurdu hayvan. Sonunda aldı yani. Bakalım devamında denk gelecek mi şeyler. Bu ara gece su üstüyle güzel balık avına sardık yani.
<laughs>
Tabii Türkiye'de de yapan yoktur arkadaşlar bunu.
Bizden başka manyak yok ki.
Ha, gece pek su üstü atan olmaz.
Ya aslında bu şöyle bir şey. Biz hakikaten çok fazla ürün deniyoruz arkadaşlar. Gece gündüz denediğimiz için of balık var. Verim aldıklarımızı sizlerle paylaşıyoruz. Gece de oluyormuş bu. Gayet de güzel oluyor.
Şimdi bazen de şöyle şeyler derler abi. Ben tabii bunlara pek inanmıyorum da ay ışığı var. Su gel git yaptı.
Yok abi öyle bir şey.
Şu anda arkadaşlar ay ışığı var havada. Ee, artı su gerçekten çok çekik. Aşırı derecede çekik. Bu sene Fethiye'de. İlk defa bu kadar çok su çekildi. Ama ona rağmen balığı bulabiliyoruz hamdolsun. Rüzgar dindi, çok güzel oldu havaya.
Of balık var.
Of of of. Aha.
Aha. Artık.
Evet evet hala arkasında. Aa, Ender de çalışıyor Suat abi. Hala bak arkasında.
Aldım.
Hala arkasında.
Aldım.
Evet arkadaşlar. Suat abim de aldı bir tane.
<laughs> Bu da çalışıyormuş.
Aa, güzel boy. Güzel boy.
<laughs> Usami.
Usame ile.
<laughs>
Aa, arkasında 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 arkasında.
Çekil.
Aldım aldım aldım.
Al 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 al.
Evet. Evet sevgili dostlar aldı. Aa, Suat'ta kutusu gitti Suat abi.
Vallahi saate kutunun.
Dur dur kutuyu alalım. Evet arkadaşlar bir tane daha aldım. Evet arkadaşlar bu biraz daha küçük bir boy. Şöyle ispendekmiş bu artık. Ee, bunu salacağım. Güzel vurdu ama peşinden geldi. Şöyle göstereyim. Daha bu küçük. Canım benim.
<laughs>
Fotoğraf çek abi.
Ha?
Fotoğraf çek sen bilirsin. Usami. Sen eline ne aldıysan çalışır abi.
Güzel vurdu ama ha.
Ha, beyaz dedim ya, çalışır.
İyi iyi. Megabas'ın yaradı bu çalıştı en azından.
Aynen yanında çalıştı. Güzel yüzüşü var.
Kırmızı gözlü.
Evet arkadaşlar.
Kırmızı.
Ben bunu salıyorum. Daha benekleri üstünde. Hadi git bakalım bebeğim. Evet gece gece güzel av oluyor. Hadi. Suat abiye bakayım derken <laughs> ardından benimkinin de geldi hemen bir tane. Balık varsa alıyoruz ya. Suda balık olsun yeter ki arkadaşlar.
Ahmet. Benim salma anımı göstermeyecek miyiz?
Gösterelim abi hemen. Evet.
Sen at at. Ben yanına gelip salacağım.
Tamam tamam.
Uğraştı. Çok kötü yemişsin.
Gel gösterelim abi.
Arkadaşlar geleceğe bir umut. Güzel balık be.
Aynen aynen çok güzel balık.
Eşşoğlu eşek çocuğu.
Çok güzel.
Arkadan salıyorum Ahmet.
Sal abi.
Anla durumu.
<laughs> Arkadan salıyorum. <laughs> Güzel geldi peşinden ama güzel vurdu.
Alabalık, alabalık gibi yüzüyor.
Aha, aynen aynen. Güzel bindirdi. Evet arkadaşlar, bir dipnot da geçelim bu konuda. Hayvan biraz önce önümde aldı. Kesinlikle arkadaşlar tam önünüze gelene kadar sahteyi kaldırmamaya çalışın sudan.
Tabii aksiyonu bozmuyor.
Son, aynen son dakika dahi alabiliyor bazen. Bakalım devam edelim. Devamında bir şeyler denk gelecek mi? Suat abim de aldı güzel bir tane. Tabii ufakları suya iade ediyoruz. Bu ara dediğim gibi arkadaşlar e, levrek yumurtayı bırakıyor artık. Dikkatli avlanmak lazım. Yumurtalı olanları tabii suya iade ediyoruz. <coughs> Kontrol ediyoruz. Ama aha vurdu.
Oha vurdu, alamadı lan. <laughs> Ahmet bir daha gelecek.
Gelecek. Aha geldi.
Geldi. Hadi oğlum.
Hadi oğlum alacaksın sen.
Aldı.
Aldı. Aldı. Ufak evet arkadaşlar bu. Bu güzel.
Aslan parçası be.
Ufak. Evet. Güzel video çıkıyor arkadaşlar. Çok güzel video çıkıyor.
Gelen Ahmet.
Yok abi ufak bu ya. Ben bunu kaldır atarım bile. Yok be, o kadar da ufak değilmiş abi. Oo iyi boy. İyi boy. iyi boy. iyi boy. Evet arkadaşlar iyi boy. Kaldırdım kamışla bak. Evet arkadaşlar. Filedenin de bu güzelliği var. Direkt kaldırıp havaya.
<laughs> Hadi oğlum.
Attırıverin kıyıya. Evet.
Gelen mi yardıma? Var mı aklına bir şey?
Yok abi ya. Güzel boy. Evet sevgili dostlar. otuz beş kırk santime yakın bir balık. Bunu da alıkoyacağım. Güzel boy. Fena boy değil. Abi devam. Devam diyelim. İlkini Ay yapıştırıyor.
Almış mı ki? Oo, direkt almış.
Oo. Atar atmaz. Güzel boy.
Yürürken almış.
Evet arkadaşlar, Sadece Balık kanalından Suat abim çok güzel bir levrek aldı.
Oo, güzel balık.
Şu anda
Hayvan direkt aldı. Atar atmaz.
aynen. Pof dedi bir şey.
Uzakta aldı bir de.
Seni çekiyorum abi.
İyi balık ama. Bana doğru yüzüyor şu an. Yo.
Oo çok güzel abi. Güzel güzel.
Direkt atar atmaz almış.
Güzel abi. Geleyim mi?
Yok yok, kaldırayım onu.
Evet. Güzel balık arkadaşlar.
Direkt atar atmaz aldı.
Of abi güzel boy. Güzel boy. Maşallah. Oo kiloya yakın.
Harbiden kiloya yakınmış.
Çekeyim fotoğraf.
Vallahi alırsan sevinirim.
Abi hemen çekiyorum. Sahteyle beraber. Dur. Evet sevgili hobidaşlar. Bugün yine gece güzel bir av videosu oldu. Keyifli bir av oldu. Aksiyon dolu güzel. Su üstüyle güzel vuruşlar aldık. Ee, hatta birkaç kere sağlam vurdu arkadaşlar. Suat abim de yine hakeza. E, o da farklı sahteler denedi yanımda. O da güzel balıklar aldı. Ee, diyeceğim bir şey var mı abi?
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Ahmet Usta'ya da çok teşekkür ediyorum. Bana da videosunda yer verdiği için.
Eyvallah abi.
Kanallara abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ahmet'te hedefimiz Allah izin verirse yazın ortasında on bin aboneyi geçmek.
İnşallah abi, inşallah.
Desteklerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Tüm trofeler sizlerin olsun.
Amin. İnşallah abi.
Allah herkese böyle avlar nasip etsin arkadaşlar. Dualarımız sizlerle.
Evet arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Aynen. Bu ara gece avına dadandık biz Suat abiyle biraz. <laughs> Bu arada tabii e, gösterebildiğimiz kadar biraz loş, loş bir ışık var. O ışıkta bir şeyler çekip sizlerle paylaşmaya çalıştık. Umarım keyifle izlersiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, mutlu, e, hoşça kalın diyelim. Herkese iyi geceler, iyi akşamlar diyorum artık.